Kırılıyoruz, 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 kırılıyoruz.
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Sen kaçabileceğini falan sanıyor musun?
Ben düştüm.
Ay gördüm. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun dayı?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Rush Bed Wars'a geldik. Görmüş olduğunuz gibi cam ve yünlerle kaplı otomatik bir şekilde bizim bedimiz. Yanımda Erol, Mehmet ve Kerem var. Hep birlikte başladık şimdi yardırmaya. Ben de buradan bir merkeze doğru gideyim arkadaşlar. Ay bakalım hızlısından hızlısından şuradan bir uçalım. Ben bir merkezden birazcık malzeme toplayayım. Burada galiba şey ucuzdu. Şöyle bir yapayım bakayım. Otomatik God Bridge yapma moduna geldik arkadaşlar. Rush V2'ye geldik. Otomatik God Bridge yapabiliyoruz. Maviler mide geldi, yeşiller mide geldi. Herkes midde arkadaşlar. Herkes midde, herkes midde. Öyle böyle değil yani. Şu an herkes merkezi çok seviyor. O kadar güzel ki merkez.
Oha!
Yani harika yani, anlatamam. Merkezin tadı paha biçilemez. Mükemmel, herkes çok seviyor. Otomatik God Bridge yapma modunu aktif etmek istiyorsanız arkadaşlar şey yapmanız lazım. Sol kliğe basmanız gerekiyor. Sol kliğe bastığınız zaman otomatik God Bridge modunu aktif edebiliyorsunuz. Ben şuradan bir tane daha Emerald alayım, ondan sonra sen tutuver buraları. Kerem Furkan bir base'e dön. Sen de base'de kal. HDUIMC sen de base'de kal kardeşim. Base'lerde az insan kalırsa ölerik. Şimdi arkadaşlar o zaman ne vakti biliyor musunuz? Bu arada bizim base'lerde de Emerald'lar çıkıyor. Bizim fırınlarda da Emerald'lar çıkıyor arkadaşlar. Sol kliğe bastığın zaman orada God Bridge'i aktif edebiliyorsun kardeşim. Hop şöyle getir, böyle getir. Böyle kime gitsem, kime gitsem, kime gitsem. Anlıyorum bak bak bak. Şurası olabilir aslında. Şurası olabilir aslında. Derken olmaz aslında. Yay. Olabilir aslında dedikten sonra yamulduk yani. Şimdi sen o merkeze geleceksin. Gel gel. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben ufaktan maviye doğru operasyona kalkıyorum. Rush V2'nin hakkını ver.
Agresifim, kompleksliyim.
Erşen'cim Rush V2'nin hakkını ver. Hoppa verme verme, başver sonra verirsin de. <laughs> Adamlar geliyordu. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar arkadaşlarım. Siz abone olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. İşte bu. Fena düşürdük vallahi reis ha. Of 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 of. Kafa göz daldım vallahi. Yemin ediyorum tekme tokat daldım. Güzel oldu. Bize bir koruma 2, 3, 4, 5 falan yapın. Hemen biz de buradan bir fırsatını bulursak birilerini indiririz artık. Keyfimize bakarız. Rush V2 çok güzel mod arkadaşlar. Bakın sol kliğe basılı tutuyorum. Otomatik God Bridge yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel ya. Deaktif ettik. Lan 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 lan. Oba şöyle Ender Pearl attım oraya. Ondan sonra Ender Pearl attıktan sonra şuradan birazcık daha kaçış yapalım.
Ölmüş olabilir.
Lan! Aa!
Çok acayip. 6 tane Emerald'ı gittim birine kaptırdım. İnanılmaz. Emerald'ın var mı Erol? Aa nasıl oldu? Koruma 2 olduk. Vay helal bize be. Koruma 2'ler ucuz mu? Yoksa aynı fiyat pahalı fiyatlardan mı arkadaşlar? Aynı fiyata? Ha güzel güzel tamam o zaman. Aynı fiyatsa herkes zorlanır o zaman yaparken. Biz de daha böyle koruma 3'ler falan yaparız. Tat tat da eğleniriz abi. Aldım onu aldım onu aldım onu aldım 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 aldım. İşte bu. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Kırıyorum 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 kırıyorum.
Ne oluyor lan? He?
Hop. Yeah! İşte bu. Kaçıyorum ben. Görüşürüz Erol. <laughs> Yav. Yuh. Tutun. Yes. <laughs> Blok içinde kaldım. Blok içinde kaldım. Öleceğim birazdan. Ondan sonra yeniden geleceğim yanınıza. Şimdi güzel bir şekilde buradan ben merkeze birazcık daha gideyim. Ve ondan sonra şu takımlarım içinden geçelim arkadaşlar. Koruma 3 mü? El alemin diamondlarını falan mı çalıyorsun Kerem? Vallahi teşekkür ederim ha. Vallahi iyi lan. İşte böyle abi. Defans dediğim böyle yapılır. Helal be. El alemin diamondlarını çalıyor adam be. Vallahi güzeldi. Rush Bedwars'u seviyorum ben arkadaşlar. Otomatik God Bridge yapıyorsunuz. Ben bir diamond set alacağım Erol. Bir kırmasana. Dön bir base abim. Base'de çünkü şeye ihtiyacımız var. Defansif. Ben Mehmet'im ben ya diyor. Tamam tamam Mehmet'sin de. Şeyde işte söyleyemedim isminin nickini. Tamamdır. Bir tane diamond lazım bana. Sağa sola gelen adamlar olabilir bu arada. Kırmızılardan bizi korursun. Ben de bir tane şuradan Ender Pearl alıyorum. Ondan sonra gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın base'de. Şimdi ben de ufaktan bir operation'a doğru gitmeye vakti geldiğini düşünüyorum. Bir acayip bir hazne yapıyorlar. Geliyorum lan. Aa, geliyorum ama. Yes, o çatınızdayım. Yes. Oh yeah man. Ne oldu, ne sıkıldı bana oradan? Aa, ok sıkılmış bana. Ben diyorum ki ne oldu acaba bana? Gelsenize şu mavileri bir terbiye edelim arkadaşlar. Bir kişi gelsin yeterli. Bir kişi gelsin, bir kişi. Bir kişi gelsin. Baba baba God Bridge yapıyor bak, otomatik God Bridge yapıyor. Gelme lan, gelme gelme. Bir kişi geldi galiba bizden. O zaman aşağı inme vakti geldi benim de. Sen de o zaman bir gel bakayım şöyle, işte bu. Sen de bir gel bakayım işte buradan. Hop hop işte bu. Kır kır kır. Kıramadık. Yes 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 yes. Hayır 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 hayır. No, gittim ben. Ha, 4 olduk. Koruma 4 olduk. Mükemmel ya, harika. Tamam geldim geldim. Kıramayabilirsin, kıramayabilirsin. Helal. Helal. Tutamayabilirim, adam geldi. <laughs> O helal. Etrafına dönüyorum. <laughs> Yumruk birmiş adamdaki. <laughs> Adamda yumruk bir yay var. Erol tilt oldu. Ya da dur lan. Direktmen gelsem mi acaba? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle höt dedim geldim lan. Geldim oğlum, bir dakika. Takıma güç lazım.
Sen neye baktın?
Takıma güç lazım derken, takıma güç lazım derken adamlar galiba. Yeah, işte bu, gel gel gel. Oğlum iyiler ha, şakasız vallahi güzeller ha.
Hop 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 hop. Gel buraya gel buraya. İndir indir indir. Elimden geleni yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum. İndir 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 indir. Yes. İşte bu kadar. Durdurun şunları. <laughs> Birazcık altı yemeği yemem lazım. Acıktım da. Arkadaşlar yemek yemem lazım. Kazandık. Win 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 win. Harikaydı be. 9 kill almışım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ikinci partta. Çok keyifli bir oyun modu gerçekten. Ben hemen bir merkeze yol yapayım ya. Hemen bir merkeze yol yapalım şöyle hızımızı kullanarak. Şöyle bir çat dedim, çat dedim. Hemen aktif ettim Godbridge modunu. Godbridge modu mükemmel bir şekilde aktif oldu. Ben de hemen merkezdeki malzemeleri alıyorum ve keyfime bakıyorum abi. Ve Godbridge modunu deaktif edelim şimdi. Ve uçalım kaçalım abi. Mükemmel olsun hepsi. Hop hop şöyle yapalım.
Nerede?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aldık mı onu? Aldık. Teşekkür ederim. Güzel oldu vallahi, helal olsun bizim takıma. Bizim takıma helal helal helal. Ho ho. Adam otomatik God Bridge modunu aktif ediyor. Oho! Ho! Kırılıyoruz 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 kırılıyoruz.
Biz kendimizi görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Allah'tan gördüm duydum var ya. Adamlar God Bridge modunu gereksiz yerlerde aktif ediyorlar diyeceğim de gerekiyor bence o anlarda. Çünkü kendilerini savunuyorlar. Tamam, sarı geldi gene, sarı geldi arkadaşlar. Sarı yine geldi. Bir saniye dur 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 dur. Ben şu taraflara doğru bir gideyim ya. Şu taraflara doğru bir gideyim abi. El alem diamondlarını falan çalmış oluruz en azından. Güzel olur yani. Buralardan şöyle geçiyoruz. Güzel güzel güzel. Ben keskinliği buradan basıyorum bize. Çok iyi. Hadi hazırız arkadaşlar. Bence yaparız biz bu işi. Bence biz bu işi yaparız. Yapamayız. <laughs> Tamam, tryhard'a başlıyorum ben o zaman. Tamamdır abi. İyi, güzel güzel güzel. Birazcık böyle sakin bir oyun geçiririz. Gelişiriz. Her türlü tekme tokat gireriz abi. <laughs> Yes. Bir şey söyleyeceğim. Burada galiba daha hızlı bir şekilde çıkıyor diamondlar ve şeyler, diğer malzemeler. Çok iyi ya. 18 oldu. Ben bir tane daha pearl alsam lan. Yok, şuradan kılıç alayım ya. Kılıç önemli abi. Kılıç, kılıç çok önemli. Kılıç. Kılıç acayip önemli. Haydi chat. Başlıyoruz şimdi. Koruma 4, koruma 4 olalım. He, rakiplerimiz de hızlı bir şekilde koruma 4 olabilir ama. Aga lan. Dur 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 bir dakika. Hallediyorum. Hemen olaya el atıyorum arkadaşlar.
Böyle şarkı mı söylenir lan?
Oh man, sen mi geldin? Hoş geldin, sefa geldin. İki tane diamond setli reis gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Teşekkür ediyorum sana. İkiniz de gittiniz. İkiniz de gittiniz. Tamamdır, güzel. Sen kaçabileceğini falan sanıyor musun?
Ben düştüm.
Sanıyorsun değil mi? Evet. Güle güle. Haydi bakalım, şunu da bir aldık. Ay, gördüm.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun dayı?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Dayı ne yapıyorsun? İşte bu. O da gitti. Harika be. Vallahi inanılmaz oldu. Şimdi diğerinin yerini ispiyonlamamız lazım. Hemen buradan da biz pusulayla musulayla bir bakalım bakalım. Pusula gerçi burada pahalı olabilir mi? Değilmiş. Güzel. 79 blok var aramızda. Reis'le birlikte gördüm. Ya sen bana ok mu sıkacaksın sen? Ha, ok mu sıkacaksın sen bana? Hop. Değdiremiyor da. Ah canım benim. Şöyle yapalım o zaman. Zıbam. Zıbam. Ondan sonra şöyle zıbam. Zıbam. Zibim. Zubim. Yuhuu. Hey, işte bu. Nereye gidiyorsun? Kankacığım nereye gidiyorsun? Hoppa. İşte bu. Ya biliyorsunuz. Bu sporu yapıyoruz galiba. Rush Bed Wars V2 efsaneydi. Erol'un, Kerem'in ve Mehmet'in eline koluna sağlık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.